Siyah, beyaz, özgür köle, kadın erkek, hepsi insandır ve onları Allah yaratmıştır. Kimse kimseden daha üstün değildir. Ama kendilerini iyi hasletlerle donatanları, günahtan kaçınanları Allah sever. Karim ama genellikle kölelerin arasına gelmez. Muhakkak önemli bir şey olmuştur.
Sizinle yalnız konuşabilir miyim? Hanımefendi Züleyha sizi zindana attırmak için Potifar'ın yanına gitti. Fırsat varken bir çare düşünün.
Mesela ne yapayım?
Biraz ilgi göstermeniz kafidir. Her şey yoluna girer.
Şeytan senin dilinle konuşuyor. Şeytan sizleri bana musallat ediyor. Gönlünüze kin ve nefret tohumları ekiyor. Onun için şeytanlara itaat ettiğiniz sürece sizinle mücadelem de devam edecek. Bana asla boyun eğdiremeyeceksiniz. Allah beni bunların şerrinden korumazsa, beni kendi halime bırakırsa, sonum ne olur benim?
O ne diyordu? Senden ne istiyordu?
Dur sana söyleyeyim. Yüzarsif ya Züleyha ve Mısırlı kadınları ya da zindanı tercih etmeli.
O kadınlardan Allah'a sığınıp zindanı tercih edeceğim. Zindan sıkıntılı bir yer olsa da sayılı günler çabuk geçer. Ancak zina eden bir insanın cehennem ateşinden ne zaman çıkacağını kimse bilemez.
Hangi ateş? Sen kendini bu ateşten korumak için mi zindana atıyorsun ha? Bana söyler misin bunu?
Güzel kadınlar yerine zindanın sıkıntısını tercih eden akıllı görmedim.
Radomon geliyor.
Ne oldu Radomon? Üzgün görünüyorsun. Nihayet Potifar zindan kararını verdi. Az önce ne dedin sen?
Dedim ki, güzel kadınlarla birlikte olmak yerine zindanın sıkıntısını tercih eden bir akıllı görmedim.
Gidelim Radomon. Üzülme, ben zindana atılmaktan dolayı kederli değilim.
Gidelim.
Yuzarsif'i götürüyorlar.
Şimdi dönerim.
Söyler misiniz ne oldu?
Nihayet hanımefendi Züleyha yapacağını yaptı. Yuzarsif'i zindana götürüyorlar.
Ben hazırım.
Sizin suçsuz olduğunuzu biliyoruz.
Küçük şahit. Sen doğru söylemene rağmen yine de beni zindana götürüyorlar. Allah'ın isteğine razıyım. <laughs> Böyle takdir edilmiş. Ona iyi bakın.
Efendilerin buyruğuna karşı gelmenin cezası budur.
Bilakis ben alemlerin efendisine itaat ettiğim için bu cezayı aldım. Allah kimi daha çok severse ona daha çok sıkıntı verir.
Peki biz sizden ayrı durmanın acısına nasıl katlanalım?
Endişelenme, zindan benim için kurtuluş yeridir. Beni bu saray zindanından kurtardığı için Rabbime şükrediyorum.
Zavira zindanının gardiyanı Kidamen benim en iyi dostumdur. Endişelenme.
Benim de en iyi koruyucum Zavira zindanındadır. Ki Dameni de yaratan O'dur. Hiç endişe etmiyorum. Burada nasıl yaşıyorsunuz? Niçin burayı temizlemek ve tamir etmek için çaba göstermiyorsunuz?
<laughs> Burayı temizlersek buraya alışırız. Sonra da kolay kolay terk etmek istemeyiz burayı.
Burası bir zindan. Ne biz misafiriz, ne de burası misafir evi.
Bilakis hepimiz burada misafiriz. Sadece zindanda değil, dünyada da misafiriz. Bir süre bu dünyada kalıyor, sonra da gidiyoruz. Burada geçici bulunmamız ya da tutuklu olmamız bu kirin, pasın içinde yaşamamızı gerektirmez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.